Merhaba arkadaşlar. Bu hafta nihayet semizotları toplanacak boyuta geldi. Şimdi birkaç tane koparacağım. Bunlar salatalık. Şunlar biberlerimi şimdi yakından çekeceğim arkadaşlar. Evet, semizotunu koparıyorum biraz. Şöyle bu şekilde. Bunu salata, börek yapabiliyoruz. Ya da domates soğanla kavurup yemek oluyor, ıspanak yemeği gibi. Ama ben en çok böreğini seviyorum. Kimisi cacığını yapıyor. Cacığı güzel aslında ya, onu da seviyorum. Sulanınca çabuk büyüyor arkadaşlar. Semizotları sulanmadığında küçük kalıyorlar. Bu şekilde bayağı topladım. Bunlar salatalık. Bakayım toplam işte burada da var. İşte biberlerimiz çiçek açmış. Domateslerimiz de çiçek açmış. Ve limonlarımız. Limonlar henüz küçük. Bu daha. Evet arkadaşlar, bu haftaki menümüz ciğer, ciğer şiş. Semizotlarını topladım. Onları başka bir gün salata yapacağım. Şimdi şişleme işlemine başladık. Evet arkadaşlar, şişledik ciğerleri. Şimdi ateşe gidiyor.
Daha takacağım, közünü azaltma.
Şimdi yanına soğan salatası yapacağım.
Ne güzelsin.
Nefes. O yüzden deme diyorum.
Şimdi limon, sumak, tuz ekleyeceğim salatama arkadaşlar.
Hı. Hı hı.
Hmm, kedi de acıkmış. Evet arkadaşlar, ciğerimiz hazır. Afiyet olsun. Arkadaşlar, annem bu şekilde muhteşem bir sütlaç yapmış. Şimdi birazdan çayın yanında bunları ikram edeceğiz. Edenler için bu semizotu yemeği işte bu şekilde ıspanak gibi kavuruyoruz. Ekmeğin ya da lavaşın içine koyup limon sıkıp yiyoruz arkadaşlar. Yanında da ayran varsa muhteşem oluyor. Evet arkadaşlar, bugünlük vlogumuzdan bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.